Mediwell Klinik'te görevli kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Yelda Tayyareci programımızın konuğu oldu. Kalp çarpıntısı problemi yaşayanlar için önemli açıklamalarda bulundu. Siz de kliniği arayarak randevu alabilirsiniz. Mediwell Klinik'teyiz efendim. Yanımızda kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Yelda Tayyareci var. Bu hafta kalp çarpıntısını konuşmak istiyoruz. Özellikle şunu sormak istiyorum hocam. Kalbimizde çarpıntı hissettiğimizde telaşlanmamız gerekiyor mu? Tehlikeli bir şey mi?
Şimdi öncelikle belki kalp çarpıntısı nedir onunla başlamak lazım.
Buyurun.
Kalp çarpıntısı genellikle kalbin hızının artması ve hissedilebilir hale gelmesi olarak tanımlayabiliriz. Kalp çarpıntısı belki günlük hayatımızda en çok hissettiğimiz bulgulardan bir tanesi aslında. Zaman zaman kalbimiz çarpar. Ne zaman çarpar? Bir şeye heyecanlandığımızda çarpar. Koştuğumuzda çarpar, bir şeye sinirlendiğimizde çarpar. Kalp çarpar da çarpar. Yani kalbin zaten temel mekanizması atması. Kalp atmadığı zaman hayatla bağdaşacak bir şey değil. Ama çarpıntı şeklinde hissediyor olmak kişileri endişelendirebiliyor elbette.
Hmm.
Bu her zaman tehlikeli değil tabii ki. Kalp hızının artması dediğim gibi bu günlük olaylar içerisinde de olabiliyor. Aşırı bir heyecanla, stresle, koşuşturmayla da olabiliyor. Ancak bazen de tabii ki tehlikeli olabilecek kalp ritim bozuklukları nedeniyle de çarpıntılar olabiliyor.
Bu herhalde düzenli bir şekilde bunu hissettiğimizde mi artık böyle diyebiliriz?
Ne zaman endişe edelim?
Evet.
Evet, ne zaman endişe edelim? Birincisi, eğer ki hiçbir tetikleyici faktör yokken durduk yerde eğer kalbimizin hızlı attığını ya da düzensiz attığını hissediyorsak bu önemli bir durum olabilir. Yine bunun sıklığının fazla olması, sizin de söylediğiniz gibi işte gün içerisinde tekrarlaması, her gün her gün oluyor olması ya da ne bileyim eskiden yılda bir kereydi ama şimdi ayda birkaç kere oluyor demeniz, sıklığı da çok önemli. Bunların dışında kalbin hızlı atması ya da düzensiz atması aslında iki ayrı konu. Ya çok hızlı atabilir ya da çok düzensiz attığını hissediyor olabilirsiniz. Hastalar bunu şöyle tanımlar. İşte sanki kalbimin önce attığını hissediyorum, sonra duruyor gibi hissediyorum. İşte bu birazcık düzensiz atıma işaret eder.
Hmm.
Düzensiz atımlar bizim için daha önemli, üzerine eğilmemiz gereken konulardan bir tanesi. Ve tabii bir de eşlik eden diğer şikayetlerin olup olmaması, yani kalp çarpıntısı olduğu zaman ona eşlik eden bir baş dönmesi var mı? Baygınlık hissi var mı? Mide bulantısı, kusma hissi var mı? Ya da çarpıntıya eşlik eden nefes darlığı, göğüs ağrısı, bu tür şikayetler de oluyorsa bunları mutlaka ciddiye almak ve bir uzmanla görüşmek iyi olur.
Bu bir kalp krizi işareti diyebilir miyiz peki böyle eğer yanında da farklı etkileri varsa?
Şimdi kalp çarpıntısının nedenlerini o zaman konuşmamız gerekiyor.
Buyurun.
Önce basit nedenlerinden başlayayım. Basit nedenleri neler olabilir? Çay kahve tüketiminin fazla olması kalp hızını arttırabilir. Aşırı stres dedik, yine stres arttırabilir. Bunun dışında sigara ve alkol kullanımı Ve bazen tabii ki madde kullanımları. Bunlar da kalp çarpıntılarını tetikleyebilir. Daha masum olarak uykusuzluk, uyku düzeninin bozulması, bazen aşırı diyetler, beslenme alışkanlıklarındaki değişiklikler yine çarpıntıya yol açabilir. Bunlar biraz daha öngörülebilir, masum olan çarpıntı sebepleri. Ama bunun dışında yine çok önemli olmayacak, en azından tanısı konulduğunda tedavi edilebilecek, basit bir kan tahliliyle de ortaya çıkarılabilecek kansızlık konusu, demir eksikliğine bağlı ya da vitamin eksikliklerine bağlı kansızlık varsa bunlar çarpıntıyı tetikleyebilir. Ve yine tiroid problemleri oldukça önemli. Tiroidin fazla çalışması yine çarpıntıları tetikleyebilir. Bunun için çarpıntısı olan hastalara ilk geldiklerinde zaten bir kan tahlili yaparak bu tür altta yatan biyokimyasal bir bozukluk var mı onu anlamaya çalışıyoruz. Daha önemli de olabilecek, ritim bozukluklarına sebep olabilecek, sizin de söylediğiniz gibi bir damar problemi, kalp damar tıkanıklığı, kalp krizine gidebilecek büyüklükte damar tıkanıklıkları sebep olabilir. Yine kalbin kendine ait, kalp kasına ait hastalıkları ya da doğumsal kalp hastalıklarına bağlı, o güne kadar hiç tanı konulmamış kalp delikleri gibi bu tür hastalıklarda yine kalp ritim bozukluklarına sebep olabilir. Bütün bunların dışında hiçbir neden olmadan da kalbin kendine ait ve gerçekten önemli olabilecek, ani kalp durmasına sebep olabilecek ciddi ritim problemleri de olabilir.
Peki bunun bir tedavisi var mıdır? Yani size geldiklerinde böyle bir tanı konulduğunda nasıl bir süreç onları bekliyor?
Biz ne yapıyoruz? Çarpıntıyla gelen hastaya yaklaşımımızı anlatacak olursam muayenesini yaptıktan sonra bir E K G'sini görüyoruz. Önce E K G'de. Tabii E K G yirmi saniyelik bir kalp ritmidir. Orada yakalayabiliyor muyuz? Ona bakıyoruz. Eğer yakalayamazsak altta yatan yapısal bir kalp hastalığı var mı bu duruma neden olabilecek bir ekokardiyografi dediğimiz kalp ultrasonografisi yapıp bunu görmeye çalışıyoruz. Ardından bir kan testi yapıp işte basit anemi dediğimiz kansızlık ya da bir tiroid problemi var mı ya da bir vitamin eksikliği var mı buna neden olabilecek, bunları görmeye çalışıyoruz. Bütün bunlardan sonra eğer ki çarpıntının bu anlattığım özelliklerinden dolayı gerçekten önemli olduğunu düşünüyorsak, bir ritim problemi olabileceğini düşünüyorsak yirmi dört ya da kırk sekiz saatlik, bazen de daha uzun süre kişinin üstünde kalabilecek ve kişinin kalp ritmini devamlı olarak kaydedecek ritim holter cihazlarımız var. Bunlardan bir tanesini kişinin üstüne takıyoruz. Bu çok basit Walkman gibi bir cihaz. Burada da göğüse bağlanan elektrotları var. Bu üstünüzde kalarak kalp ritminizi kaydetmeye başlıyor. Böylelikle tanıya ulaşabiliyoruz. Tanıyı koyduktan sonra da ritim bozukluğunun şiddetine göre ilaç tedavisi ya da bazen girişimsel tedavilerle ritim bozukluklarının tedavisi mümkün, evet.
Girişimsel tedaviler dediğiniz anjiyo gibi mi?
Anjiyografiye benzer ablasyon adı verilen, bazen o ritim problemine yol açan kalpteki odağın yakılması ya da dondurulması şeklinde iki çeşit de olabiliyor.
İnce kateterlerle o bölgelerin önce haritalandırılarak gösterilmesi, ardından da o bölgeye müdahale edilerek anormal ritim çıkaran bölgelerin yok edilmesiyle yapılan işlemler bunlar.
Peki hocam ne zaman doktora başvurmamız gerekiyor yani?
Şöyle diyebiliriz kısaca, eğer çarpıntılarınız sık sık olmaya başladıysa, sizin günlük yaşantınızda sizi etkileyecek hale geldiyse ya da beraberinde baş dönmesi, göz kararması, baygınlık hissi, göğüs ağrısı, nefes darlığı gibi şikayetlere yol açıyorsa mutlaka bir uzmana başvurmanızı öneriyorum.
Çok teşekkür ederiz. Yani siz de bu tür şikayetleriniz varsa Mediwell Kliniğe gelip Profesör Doktor Yelda hocamızı mutlaka ziyaret edebilirsiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam değerli bilgiler için.
Teşekkürler.